Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Şöyle kahvaltımızı yaptık. Eşim çıktı. Ben de daha tembel tembel çay içiyorum. Müge Anlı'yı açtım, onu izliyorum. Ne tuhaf hayatlar var ya. Gerçekten insan bazen diyor, ben mesela böyle şeyleri görüyorum. Ben diyorum ben nerede yaşıyorum? Acaba biz doğru mu <laughs> yaşıyoruz ya? Gerçekten ya. İnsanlar kayboluyor, insanlar ölüyor, insanlar bulunamıyor, insanları yok ediyorlar. Ne bileyim, bu insanlar nasıl rahat yaşıyor? Çok düşünüyorum böyle şeylere ya vallahi. Mesela ben şey biriyim. Bir karıncaya basarsam bile onun vicdan azabını çeken biriyim. Yani o benim yüzümde öldü falan diye. Ne bileyim ya. Hatta içeride küçük küçük böcekler oluyor. Hani bizim çocuklar öldürmek istiyor. Ben yani yaptım da tabii ki. Ama böyle bu sefer şeyini düşünüyorum. Ay yazık, o da bir can. Onu nasıl öldürdüm, nasıl ona kıydım. Yani tabii beni cana getiriyorlar. <laughs> Yemeklerin içine falan girer diye korkuyorum. O düşünmek yani onu bile, o düşünce bile beni şey yapıyor. Kötü hissettiriyor. Bu insanlar bir insanı nasıl öldürebiliyor? Nasıl rahat ya geri hayatına devam edebiliyor? Çok düşünüyorum böyle şeyleri ya. Nasıl bir vicdanları var ya? Nasıl bir merhamet? Ne bileyim. Aman. Yine işin içine detayına girdim yani. Çıkamam. Gerçekten. Çocuklar okula gitti. Kendime dedim göstereyim size. <laughs> Ay. Daha işte üst baş değişmedi daha. Öyle işte televizyon izliyorum. Bu moda girdim. Müge Anlı'nın moduna. Merakla izliyorum yani. Bazen öyle oluyor. Bazen oturup hiçbir şey yapmayıp Müge Anlı'yı böyle yani işi yaparken değil böyle direkt izlemek istiyorum böyle. Çünkü iş yaparken kaçırıyorum. Kafamı tam veremiyorum. Aslında eşime diyor mutfağım büyük olsa bir televizyon lazım bana mutfakta iş yaparken. Çünkü televizyonu birebir izlerken işimi yaparım. Ne bileyim ya. Telefonda ara sıra izliyorum da mutfakta. Ama televizyonun yeri başka tabii ki. Öyle. Öyle işte.
Çayımı içeyim, ondan sonra kalkayım, işler beni bekler. Bir evi yine sileyim, süpüreyim, temizleyeyim. Uçum bayağı büyüdü. Ya. Öyle. Bugün ne yemek yapacağım bilmiyorum. Ama aklımda şey var. Bir arkadaşa söz vermiştim. Çiğ köfte. Onu yapıp ona götüreceğim. O gelmiyor diyor. Çocuklarım var, küçükler falan. Zamanım olmuyor. O yüzden yapacağım, kendisine götüreceğim. Onlar da çiğ köfte nasıl yapılır diyor. Ben bilmiyorum ama çok seviyorum. Ben de dedim ben de sana yapayım o zaman. Öyle. Yemekten yani çiğ köfte yaparım. Ona da götürürüm. Bizimkiler de yer. Ama onun öncesinde tabii ki bir evi toparlamam lazım. Kendimi toparlamam lazım. Ondan sonra yaparım ya. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hasan'a dedim bu hafta alışveriş yapmayacağım. Evdeki dolabı boşaltmak istiyorum. Ivır zıvır her şey bitsin. Haftaya güzel bir alışveriş yapacağım. O yüzden bu dolapta maydanoz, nane, taze nane yani yeşil soğan her şey var. Onları bitireyim. O da akşam söyledim zaten bu hafta hani alışveriş geçen cuma yapmıştık. Bugün perşembe. Dedim ıvır zıvır bitsin. Balkonda muz var, elma var. Yani meyve olarak da mandalina var. Onlar her şey bitsin. Haftaya güzel bir alışverişi tamamen böyle sil baştan yapayım. Çünkü azar azar almak da böyle şey oluyor. Biri bitiyor, birini alıyorsun, biri bitiyor. Toptan yapmak en güzeli. Öyle. Soğan var, patates var yani. Hep lazım olan şeylerim var. Sarımsak, marul, domates, salatalık öyle şeyler hep var. Kahvaltıda zaten çocuklar evde değil. Yani çoğu zaman zaten okuldalar. Sadece bir cumartesi, pazar evdeler. O zaman da bakarım zaten cumartesi kahvaltıdan sonra şey doğum günü var. Cumartesi oraya gideceğiz. Pazarda dediğim gibi belki amcamgile tarafı gideceğiz. O yüzden alışveriş bu hafta böyle gidecek. Alışverişsiz gidecek yani bu haftamız. Öyle. Araya gitmesini hiç istemiyorum. Kötü olmalarını hiç istemiyorum. Yani ben eşyayı kötü eden biri değilim. Yani böyle araya giderse canım sıkılır zaten. O yüzden yani diyorum biz gideceğiz evden. O yüzden eşya niye kötü olsun? En iyisi. Belki orada da yaparım. Hani orada da Türk bakkalı var falan. Belki orada da alışveriş yaparım yani yaylada. Bakarım.
Hasan'a dedim orada da yapabiliriz. Tamam dedi. Et falan da yok çünkü. Bakacağız. Belki değişiklik olsun diye orada da yaparım. Bakarız, benim kararlarım hiç belli olmaz. Son anda burada da yapmış olabilirim. Yapacak olabilirim yani. Neyse ben şunu bir rahat izleyeyim. Çayımı da içeyim. Ondan sonra işlerime koyulayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi hemen çiğ köfteme geçtim. Şöyle karıştırdım ama size göstermeyi unuttum. Soğan, sarımsak doğradım. Bol limon doğradım. 3 tane. Salça, kimyon, karabiber, pul biber. Ondan sonra başka isot da koydum. Böyle acılı istedim. Şimdi bunu biraz makine karıştırsın. Burada da zaten domates soslarım var. Şurada da bol yeşilliğimi doğradım. Salçayı da kaldırayım. Unuttum. Ay, turşu da burada. Biraz önce kardeşim geldi, yemeğini falan yedi, sarmasın. Orada kalsın, sonra köfteyle yeriz. Benim bulguru çiğ köftelik bulgurum da bu Duru'nunki, reklam değildir bu arada. Çok güzel. Ama üzerinde çiğ köftelik yazanından yapın lütfen. Çiğ köfte yapıyorsanız. Bu daha güzel oluyor çünkü. İki çeşidi var. Böyle bu yoğursun. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Kolay gelsin canım benim. Ben bunları toplayayım. Bulaşık makineyi de çalıştırdım. Ortalığı da biraz toparlayacağım. Beyazlar var makinede. Ondan sonra çünkü daha dolu değil. Çalıştırırım. Öyle. Kendime bir kahvemi de yapayım. Robotu çalıştıracağım şimdi vallahi. Robot çalışsın, kendime bir kahve yapayım. Bu da yavaş yavaş böyle yoğurur. İyice bir kere yoğursun. Ondan sonra domates sosunu azar azar buradan ekleyeceğim. Azar azar ama birden eklemeyin. Çünkü bunu soranlar çok var. Nasıl yapıyorsun diye. Birden mi ekliyorsun? Öyle değil. Aynı elde yoğrulan çiğ köfte gibi yavaş yavaş azar azar su da eklemek isteyen ya da domates eklemek isteyen ya da domates sosu eklemek isteyen buradan yavaş yavaş mesela her yoğurdukça azar azar, çünkü çok yaparsanız çekmez, hamur olur, sulu olur köfteniz. O yüzden yavaş yavaş. Bakın mesela şimdi birbirini buldu. Ne yapacağım? Buradan şöyle az bir şey ekledim. Böyle ya, azar azar yani 2 yemek kaşığı kadar, 3 yemek kaşığı kadar ekleyin. Bu arada simidim 1 kilodan az fazla. Öyle. Hadi bakalım. Bu arada arkadaş ne diyor? Size söyleyelim, konuşalım dedim. Bu arada arkadaşımı aradım, dedim işte hani bugün sana köfte yapacağım dedim. Başka kendine bir şey yapmasın diye. O da artık sarma yapmış. Neyse dedim onu kaldır, ben de o gün öyle yaptım. Diyor ki ben malzememi sana geçen söylemişti zaten. Çiğ köfteyi ben çok istiyorum dedi ama yapmasını bilmiyorum. Sen biliyor musun? Dedim tabii biliyorum. Dedi ama dedi ben sana malzememi alsam dedi sen bana yapar mısın dedim. Deli olma, git başımdan, ne malzemesi. Ben yaparım, sana da getiririm, sorun değil dedim. Afiyet helal hoş olsun.
Öyle de bir konuşmamız oldu. Çok dedim saçmalama, bunu duymamış olayım yani. Ne olacak bir köfteyle, bir simitle ne olacak sanki? Helal hoş olsun. Böyle yoğursun, sonra görüşelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir banyo şeyinden böyle oluyorum. Banyo yıkarken, temizlerken gerçekten sizin karşınıza böyle çıkmak istemezdim ama görün yani zor. Havasız banyo çok zor. Böyle su gibi oluyorum ama her yeri ovalıyorum. Ben haftada bir böyle her yeri kasarlıyorum, siliyorum, süpürüyorum. Böyle her tarafı kasarladım, misledim. Çamaşır suyunu önceden döktüm zaten. Her tarafa, lavabolara falan. Böyle tuvaletlere. Böyle. Havlum da devrilmiş. Nereye devrildim be? Burada kalsın sonra. Neyse hadi bakalım. Bu arada yine söyleyeyim, reklam değil. Bu görümcem bana göndermişti bunu. Gerçekten çok güzel. Gece kullanıyorum yatmadan önce. Çok güzel. Cilde çok çok iyi geliyor. Bir tanecik görümceciğim sağ olsun göndermişti bana İtalya'da ama çok beğendim gerçekten. Bu son bir 15 gündür kullanıyorum. Bir türlü kullanmaya fırsat bulamadım. Yani hep unutuyordum. Bu 15 gündür kullanıyorum. Çok faydası var gerçekten. Cildi çok yumuşak, pamuk gibi yapıyor, pürüzsüz yapıyor. Yani beğendim. Buradan teşekkür ederim görümceciğime. Öpüyorum kendisini. Zorlandı gördüğünüz gibi.
Çünkü biraz domates sosu koymam lazımdı. Çünkü makineyi zorluyor. Macun gibi oldu ya. Çevirirken zorlanıyor. O yüzden maydanozumu ekledikten sonra soğandan bir yemek kaşığı daha domates sosu ekledim ki şey olsun. Bir yandan da ben yağımı kavuracağım. Yağımı vereceğim ocağa. Böyle bol yağlı olsun. Oh, temizlik de bitti. Şimdi de köftelerimi sıkım yaparım. Yağ böyle yeter. Yağıma şey ekleyeceğim. Böyle size yağ göstereyim. Şu şekil. Karanlık oldu burası. Burada olmadı. <laughs> Burada olsun. Yağım burada. Yağıma kimyon ve pul biber ekleyeceğim. Köftenin içine de kimyonla pul biber koydum ama biraz da yağ kavrulurken güzel oluyor. Deneyin. Şöyle yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı da böyle kimyon. Güzel oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Yağla kavruldu mu lezzeti daha bir güzel oluyor. Hatta biraz da karabiber koyacağım. Az bir şey. Karabiberi çok az koyacağım. Bir çay kaşığı kadar. Umarım güzel olur, beğenir. Tamam. Şimdi bu yağ kavrulsun. Sonra artık sıkım yapmaya geçebiliriz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle kimyonum, pul biberim iyice kavruldu. Şu şekil. Şöyle yapacağım. İyice. Limon şeylerini bu arada çıkardım. Onu söylemeyi unuttum. Limonların lifleri mi diyorlar? Çünkü soyarak zaten koyuyorum ya. Geri kalan liflerini, çekirdeklerini gördüğüm kadarıyla çıkardım. Şöyle. Böyle iyice yağın dibindeki baharatı da koydum. Dur. İki, tek elle zor oluyor. Şöyle bir de yağla da kavrul, şey bir döndersin, ondan sonra sıkım yapacağım. Arkadaşlar şöyle sıkım için de şöyle bir kapaklı şeyim var. Dedim buna koyayım. Köftem hazır. Dedim şöyle size bir göstereyim. Göz hakkınızı helal edin bu arada. Şöyle çiğ köftem böyle. Buraya koyacağım. Afiyet helal hoş olsun arkadaşıma. Böyle.
Şeyi de içmedim, kahvemi de içmedim. Dedim sonra Hivda'yı müzik şuleye bırakacağım. Oradan da Serpilcan'a bir uğrarım. Hele ne yapıyor, ne ediyor, bayağıdır görmedim. Ona bir uğrar, onda bir kahvemi içerim. Sonra Hivda'nın saati gelir. Oradan Hivda'yı alır gelirim. O yüzden kahveyi içmedim vallahi. Eve giriştim ya, kahveyi pek zaman olmadı. Ama güzel oldu ev, tertemiz. Lavaboları bir güzel ovaladım. Öyle. Evi de bir sildim, süpürdüm, makine yaptım. Hadi arkadaşlar ben bunları yapayım. Geç kalmadan. Şöyle çiğ köftemi yaptım. Şu bizim, şu da arkadaşım. Bunu şöyle bir şeye koydum. Şöyle dedim kapatayım. Marulum yokmuş ya, ben sanıyordum marulum var ama marul yokmuş. Şöyle artık marulsuz koydum. Turşu da koyacaktım dedi. Benim turşum var, hiç koyma dedi. O yüzden böyle götüreceğim. Artık kendisi de yanına bir salatasını yapar yer. Biz de böyle, ben geldiğimde bir salata yaparım. Turşu da var. Makine şey, robotun şeyini de böyle yıkadım. Hatta şu turşunun üzerine şöyle yapacağım. Şöyle bunun kapağını koyacağım. Makine şeylerini yıkadım. Bu da bitti. Bulaşık makine bitti ama zaman kalmadı, o yüzden geldiğimde boşaltırım. Ben şimdilik bunu alıp hazırlanıp çıkayım. Afiyet helal hoş olsun. Arkadaşlar öyle bir aceleyle çıktım ki. Ay, üzerimi bile doğru düzgün değiştiremedim. <laughs> Hemen geç kalmayayım dedim. Çünkü geç kalırdım. Çiğ köftemi koydum. Bir de bir kervansaray kahvesi. Bir tane de fıstık ezmesi koydum arkadaşlar. Dedim yesin. Türkiye'den getirdiğim şeyler. Dedim o da yesin, tadına baksın. Öyle. Hemen gideyim. Bu da beni bekliyor. Vereyim. Havini alayım çıkayım. Temiz yıka. Nein, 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 temiz yıka. Olmadı. Daha, nein, biraz daha yıka hadi. Hadi annem temiz yıka. Yüzünü de yıka. Oh. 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 Bak hem parkta oynamış. Diyor anne diyor beni burada çeksene diyor. Bak diyor lavaboları küçücük. Hadi yıka. Hadi yüz sil. Oy ben ölüm. Alessio yaptı. Tam sen elini yüzünü sil. Orada da küçücükmüş. Hepsi küçücük kızımın. <laughs> Kimse yokken çekiyor. Yani beni çek diyor. Çok güzel benim kızımın lavaboları. Hı, tam yeter aşkım. Hadi onu nereye koyuyorsun? Oraya mı koyuyorsun? Evet. Ha. Çöp mü?
Şimdi buna koyacağım.
Bir de tamam, hadi gel gidelim.
Şimdi bakayım. Bakayım.
Tamam hadi gel gel hadi gel. Tamam hadi gel gideceğiz. Çöptür o. Gel.
Bu çöp.
Çöp.
Sonra
Baba mı gelsin hep seni alsın? Anne gelsin. Tamam aşkım. Allah Allah. Bugün anne istedin.
Anne ben şey yapmadım şalkada.
He, aferin benim kızıma.
Anne peki şalkası
Ha, ayağın o yüzden ağrımaz değil mi?
İyileşti.
İyileşti mi? Sabah kalktı diyor anne diyor benim ayağım ağrıyor. Dedim sen şavkılda hopluyorsun ağrır. Şimdi diyor ben bugün yapmadım ayağım iyileşti. <laughs> Cadı. Havin bir cadı. Sen de sabah dedim baba gelsin beni alsın ama ben geldim.
Sen gel.
Ben geleyim. Tamam. Ben geleyim o zaman kızımı almaya. Ama senin saçların bozulmuş. Sosmita böyle mi yaptı? Çok güzel olmuş. Efendim?
Arada Sosmita sakız verdi.
Ay sen Alessio senin karnına vurdu. Sen o yüzden ağladın. Ay vay Alessio vay.
Biz tamam aldık.
Ha?
Şey toplamadık. Bu keke toplamadık ben.
Toplamadın. Pupun ekeni toplamadın. Neden? Ama toplaman lazım.
Sosmita sagt, nicht aufnehmen.
Ha, Sosmita sagt nicht aufmachen. Ne, nicht, ne? Ne dedi?
Aufnehmen machen.
Yani Sosmita dedi toplamana gerek yok.
Evet.
E tamam o zaman.
İşte.
Öyle işte. Kitabını da getirmiş. Diyor anne bak kaybetmedi. <laughs> Cadı. Kitabına.
Arabayla gittik.
Evet arabayla gideceğiz annem. Gidip ablayı alacağız okuldan. Hadi gel bu taraftan gel. Hava ne kadar güzel. Ay hava gerçekten yine çok güzel. Hadi gel. Hı? Arkadaşlar köftesini de verdim. Afiyet olsun. Ha?
No. No.
<laughs> Cadı. Hadi. Gel burada, burada araba. Hep bu tarafa park ediyorum ya. Bu sefer bura boştu, buraya park ettim. Gel. Çiçekler hep kurumuş artık. Burası çiçek bahçesiydi. Rengarenkti artık işte. Kış geliyor. Kurumuş hepsi. Hadi bakalım. Gidelim. Bizim arabanın yanına da biri park etmiş. Hadi abi.
Evet, biz ablayı alacağız. Müzik şuleye götüreceğiz. Gel. Geldik. Abla geliyor. Ablayı bekliyoruz. Geliyor mu? Geldi mi? Gel gel. Hivda. Abi sen yerine otur.
Niye?
Dur. Hoş geldin. Abi hadi yerine otur. Abla geldi. Hadi gidiyoruz. Saçlarını bozmuş Alessio.
Alessia sıra bana kanım yaptı.
Sen karnına mı vurdun?
Evet, Alessio bugün kızım öyle yapmış.
Sosmita sakız verdi.
Herkese bunu söylüyor. Sosmita bana diyor sakız verdi. Ben ağladım diyor. Sosmita bana sakız verdi.
Sen sakız verdin.
Hadi yerine otur. Havin hadi.
Evet, ben bunu istemem. Bu
Nein, içme onu.
İstiyorum. İşte.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Nereye?
Havin, Hivda ablayı.
Nereye?
Ay Allah'ım yarabbim.
Ama biz nerede gidiyoruz?
Ha? Şimdi ablayı götüreceğiz.
Nereye?
Müzik şuleye.
Müzik şuraya.
Evet, ondan sonra da Zerda'ya gideceğiz.
Nereye?
Ya, akıllı duracağım.
Evet. Ben fiyanını yapacağım.
Aferin yapacaksın. Arkadaşlar.
İstiyorum.
Hı?
Yemek istiyorum.
Hemen eve geldik. Yemeğimizi yedik. Ceviz, şey fıstık üstüne de onu da dökeceğim.
Dökebilirim.
Dök. Eşitle annem. Bunları kendim kırdım hemen. Çünkü toz da var da tozu koymak istemedim. Böyle biraz dedim üstte görünsün. Şöyle şey yap. Ha şöyle annem. Eltim dedi müsaitsen geleceğiz. Dedim vallahi gelin. Evdeyiz. Zaten Serpil'deydim. 5 dakika uğramıştım. Sonra Hivda'yı aldım. Geldim. Böyle de dedim evde tatlı bir şey yoktu. Dedim hemen böyle pratik bir şey yapayım. Muzlu tatlı. Evde bayağı muz vardı. Şeyler koyma. Kabuklarını koyma. Muz vardı. Dedim muzları şey yapayım. Araya gitmesin püsküvit falan. Şöyle. Heh, tamam. Böyle bence güzel oldu. Şöyle cevizli, muzlu. Cevizleri kırmadım çünkü evde de ben de sevmiyoruz. Dedim öyle üstüne indirelim. Yemesek bırakırız. Diğerleri de zaten yiyor öyle.
Birbirimize çok benziyor. Çok şeyimiz benziyor.
Evet. Evet, Hivdam da geldi. Dersini yaptı. Eltim de daha gelmedi. Bekliyorum. Hatta dedim salata yapayım. Çiğ köftemiz de Hasan yedi. Hivda böyle biraz var. Dedim gelirlerse yerler.
O dedi yemek hazırlama ama yine de dedim biraz. Yani önceden yapmıştım zaten. Köfte var yerseniz. Da dedim bir şeyler hazırlayayım, yok dedi. Ben de hemen böyle bir yaptım bakalım. İnşallah güzel. Üstündeki neydi ya? Krem şanti ama şeyli fıstıklı yaptım. Fıstık ezmesinden koydum içine. Altındaki de muz,
Yani bundan.
Hindistan cevizi. Ondan sonra bir de normal bisküvi. Hepsini ezdim. Bir de iki şey iki mi bir, bir tatlı kaşığı da vanilya şekeri, vanilya zuka. Onların hepsini güzelce karıştırdım. Muz bayağı vardı yani muz 4 taneydi. Hani artık böyle tam olgunlaşmıştı. Bisküvi de bir paketti. Normal öyle. Ondan sonra şlak şey krem şantimi de yaptım. Üzerine koydum. Daha üzerine de böyle süsledim. Şimdi bunları dolaba kaldıracağım. Umarım beğenilir. Ben yerken yani yaparken tadına baktım. Çok güzel. Ben beğendim. İnşallah onlar da beğenir. Böyle. Hadi bize şimdiden afiyet olsun. Bu da Havin. Arkadaşlar masamı hazırladım. Eltimi bekliyorum. Havin Hanım baş köşede evde hanım. Valla şuraya ben bir oturayım. Hı? Havin Hanım bu ne? Havin bu oyuncaklar ne?
Oynayacağım.
Oynayacağım. Böyle masamı hazırladım, bekliyoruz. Çayımı da ocağa verdim. O biraz sonra demlerim. Öyle tatlımı da yaptım dolapta. Şöyle bir oturayım dedim. Hadi bakalım.
Ne ettiğim, benim dışında herhangi bir söz hakkı olmayan bir siyasal alanın var olması gerekiyor dedi. Bugüne kadar baktığımızda bizim temel problemimiz aslında HDP, DEM ya da bu siyasi çizgideki bütün partiler doğrudan temsil ettiği kitlelerin taleplerini siyasete aktarmak yerine örgütün o dominasyonunda kalan istek ve taleplerini siyaset alanını bulanıklaştırmak
Sevgili.
Ana.
için kullanan bir
Sen yengenin koltuğunu mahvettin tamam.
Bir şey olmaz.
birleşme yolunda bir çaba sarf ediyor.
Bunu kırı çevirdi.
Çabaların anlamlı olduğunu düşünüyor. Buraya eklemleneceğiz dedi. Fakat 7 Haziran 2015 sonrasındaki 7 Haziran 2015 sonrasındaki süreçte örgütün de baskısıyla özellikle iki polisin şehit edilmesi bu sürecin sabote edilmesi siyasal alandaki
Sevgi bir şey olmaz Sevgi.
Ben artık bizimkilerini pes etmişim, yıkamıyorum.
Seninkiler yıkanıyor ama. Değil mi?
Artık yıkamıyorum. Bizim halı zaten pes etmişim. Öyle kalsın.
Oy döndü yine.
Havuç mu dersin, brokoli mi dersin, avokado mu dersin?
Ya.
Her şey var.
Yerim ben onu.